Merhaba arkadaşlar, Sihirli Kampüs kanalımıza hoş geldiniz. Ben Meltem Hoca. Bugün A Y T konularımızdan birisi olan İslamiyet Öncesi Türk şiirini işleyeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bir genel özelliklerine bakalım. Daha sonra başlık başlık inceleyeceğiz. Önce bir okuyalım. Türklerin İslamiyet'i kabul edişinden on birinci yüzyıla kadar süren dönemde verilen ürünlerdir. Yani nedir arkadaşlar? Bu dönem İslamiyet'in kabul edilişine kadar sürüyor. Bu dönem ürünleri sözlü edebiyat kapsamında değerlendirilir. Ancak uzun yıllardan sonra yazıya geçirilmiştir. Çünkü o dönemde yazı yok, mecburen bunu sözlü olarak yapıyorlar. Mitolojik zamanda başlayan Türk şiirinde başta gök tanrı, sonra şamanizm, Budizm ve Maniheizm etkileri görülür arkadaşlar. Bu gibi inançların etkileri görülüyor. Bu dönem şiirleri milli bir nitelik taşır. Neden arkadaşlar? Çünkü farklı kültürlerle etkileşim halinde olunmamış o dönemde. O yüzden milli bizim için. Genellikle anonimdir, yani söyleyeni belli değildir. Bu şiirler Şam, Şaman, Baksı, Kaman, Ozan, Oyun gibi adlarla anılan şairler tarafından söylenirdi. Devam ediyoruz. Bu dönem şiirleri kopuz adı verilen bir saz eşliğinde söylenmiştir arkadaşlar. Bu dönemin şiirlerine savaşlar, göçler, doğa, dini törenler, av ve yas törenleri ne yapmıştır? Kaynaklık etmiştir. Kullanılan dil öz Türkçedir. Neden öz Türkçedir? Zaten söylemiştik, o dönemde farklı kültürlerle etkileşim halinde olunmamış. Bu yüzden de dilimiz öz şekilde kalmış. Hece ölçüsü ve dörtlük kullanılmıştır. Ahenk genellikle yarım uyak ve redifle sağlanır arkadaşlar. Dörtlükler genellikle düz uyak düzeniyle, yani koşma tipi dediğimiz uyak düzeniyle oluşturulmuştur. Nedir bunlar? A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B ve bu şekilde devam eder. Yine A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B ve X, A, X, A şeklindedir. Evet arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk şiiri nazım birimleri. İlk başlığımız koşuk. Arkadaşlar koşuk genellikle aşk, doğa ve kahramanlık konusunu işleyen şiirlerdir. Çoğunlukla liriktir fakat epik ya da pastoral şekilde de ne yapabilir, görülebilir. Önceki videomuzda anlatmıştım zaten. Şimdi tekrar bir hatırlayalım. Lirik şiir neydi? Heyecanlarımızı, aşk gibi duygularımızı coşkulu ve duygusal bir dille, yani samimi bir dille anlatan şiir tipimizdi. Peki epik şiir neydi? Savaş, yiğitlik, kahramanlık gibi konuları yine coşkulu bir söylemle bize aktaran şiir türleriydi. Pastoralde zaten biliyorsunuz kır, doğa ve doğaya karşı olan sevgiyi anlatıyor.
Arkadaşlar koşuk özellikle şölen ve sığır törenlerinde söylenmiş şiirlerdir. Sığır törenleri nedir? Yani av törenleridir. Bunlar şölen ve av törenlerinde söyleniyor. Dörtlük şeklindedir. Hece ölçüsü ya yedili ya da sekizlidir. Uyak düzeni A A B, C C B, D D B yani bu şekilde devam ediyor. Son uyaklar birbirleriyle nedir? Kafiyelidir. Arkadaşlar şimdi hemen örneğimize geçelim. Bu arada bunları ezberlememiz bizim için daha iyi. Yani hece ölçüsü dörtlük şeklinde olduğu ya da genel özellikleri ki sınavda kolayca ayırt edebilelim. Evet, örneğimize bakalım. Bir kıtasını okuyalım. Öpkem kelip ograndım, arslanlayı kökrendim, alpler başın togradım, emdi meni kim tutar? Şimdi bir Türkçesine bakalım. Öfkelenip dışarı çıktım. Arslan gibi kürkredim. Yiğitler başını doğradım. Şimdi beni kim tutabilir? Bakın zaten bir coşkulu söylemi görüyorsunuz burada. Hemen bir sağlama yapalım. Uyak düzenine bir de hece ölçüsüne bakalım. Sayalım. Ben önceki videomda yine size bir tüyo vermiştim. Ne yapıyorduk? Ünlü harfleri sayıyorduk. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi değil mi? Hemen sağlama yapalım. İkinci dizeye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki nedir arkadaşlar bu? Yedili hece ölçüsüyle yazılmıştır. Peki uyak düzenine bakalım. Bakın dım, dim, dım değil mi? A, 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 ar, tutar, B. Alta geçtik. Yoşuldu, teşildi, koşuldu. Bakın C, C, C. Yine burası batar. Üsttekiyle B, B şeklinde kafiyeli. Yani ne yapıyor? Bu şekilde devam ediyor. Evet, devam ediyoruz. Şimdi geçtik ikinci başlığımıza, yani Sagu'ya. Arkadaşlar Sagu eski Türklerde ölen bir kişinin kahramanlıklarını, onun ölümünden duyulan üzüntüyü anlatan şiirlere ne deniyordu? Sagu deniyordu. Bunlar arkadaşlar yu törenlerinde söylenen şiir, şiirlerdir. Yu törenleri nedir? Bizim günümüzdeki cenaze törenlerimiz, cenaze yemeğimiz o zaman da yu töreni diye bahsediliyormuş. Hece ölçüsü yedilidir arkadaşlar. Kafiye şeması A A B ve C C C B şeklindedir. Bakın öncekinde yedili de olabiliyordu, sekizli de olabiliyordu. Fakat sagular nedir? Sadece yedilidir. Nazım birimi arkadaşlar dörtlüktür. Aynı zamanda sagularda koşuklar gibi kopuz eşliğinde söylenmiştir. O zaman zaten arkadaşlar hepsi hemen hemen kapı, kopuz dediğimiz saz eşliğinde söyleniyor. Ölen kişinin yiğitliğini, yapmış olduğu işleri, değerini anlatan, ölümden doğan acıyı dile, dile getiren sagular nedir? Bir tür ağıttır arkadaşlar.
Lirik şiir türünün örneğidir. Neden lirik şiir türünün örneği? Çünkü samimi, duygusal bir anlatım var. Ölen kişinin ardından duyduğunuz üzüntüden bahsediyorsunuz. Yine Sagu'nun halk edebiyatındaki karşılığı ağıt, divan edebiyatındaki karşılığı ise mersiyedir. Burada bakın bir yıldızımız var. Küçük, önemli bir bilgimiz var. Neymiş? Hep birlikte okuyalım. Divan-ı Lügat-ı Türk'te yer alan Alper Tunga Sagusu bu türün önemli bir örneğidir. Bu sagunun tamamı on iki dörtlüktür. Bu sagunun Alper Tunga destanının son bölümü olduğu sanılmaktadır. Yedili hece ölçüsüyle ve dört artı üç duraklı olarak söylenmiştir. Bu hece ölçülerini nasıl duraklayacağınızı ben zaten önceki videolarımızda size anlatmıştım. O zaman hemen örneğimize geçelim. Zaten bahsettiği örneği aldım ben de. Alper Tunga öldü mü? Fani dünya kaldı mı? Zaman öcünü aldı mı? Şimdi yürek yırtılır. Beyler atlarını sürüyor. Kaygı onları durduruyor. Benzleri yüzleri sararıyor. Sanki onlara safran sürülüyor. Bakın arkadaşlar, zaten Alper Tunga öldü mü diye ne yapmış? Baş, başlamış. Yani siz sagu olduğunu hani Türkçe'ye çeviremeseniz bile buradan hemen bir ipucu olarak kapacaksınız. Daha sonra ne yapacaksınız? Sağlama, yani hece ölçüsüne bakacağız. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi. Alta geçelim. Sağlama yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Direkt yedili hece ölçüsü değil mi? O zaman ne yapacağız? Yedili. E neydi? Koşuk da yedili olabiliyordu. Ne yapacağız? Şeye bakacağız. Kafiye şemasına bakacağız. Hemen bakalım. Mü, mu, mu. Değil mi arkadaşlar? A, A, A yırtılır. Yani ır. Burayı B şeklinde alacağız. Aşağı geçiyoruz. Rup, rup, rup. Ar grup, tur grup, sargarup. Bunlar kendi arasında kafiyeli değil mi? C, C, C. Yine tür, tüllür. Bakın yukarıda neydi? Yırtılır. Bunları B, B şeklinde ne yapacağız? Kafiyeleyeceğiz. Hemen geçelim diğer bir başlığımız olan sava. Bu oldukça kolay arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk edebiyatında atasözünün karşılığıdır. Savlar bir düşünceyi, bir deneyimi, bir öğüdü en az sözcükle kısaca anlatan kalıplardır. Yani gereksiz sözcük kullanımı yok, kısa ve öz bir anlatım var. Biçim olarak bir düz yazı tümcesi ya da bir şiir dizesi gibi olabilir. İslamiyet öncesi Türk edebiyatına ait savların kimileri küçük ses değişiklikleriyle ne yapar? Bugün hala da Türkçemizde yer almaktadır. Hemen örneğimize bakalım. Aç ne yemez, tok ne yemez, aç ne yemez, tok ne demez. İt ısırmaz, at tepmez time, it ısırmaz, at tepmez deme. Biş engek, tüz ermez. Beş parmak bir olmaz, yani düz olmaz. Bakın mesela beş parmağın beşi de bir olmaz diye hala da günümüzde Türkçemizde kullanıyoruz değil mi? Karşımıza çıkıyor.
Evet. Evet, destan oldukça önemli arkadaşlar. Neden? Destanlar sözlü dönemde Türk edebiyatının şiir halinde söylenmiş ilk ürünleri. Destanlar çeşitli konularda yaratılış hikayeleri, milletlerin hayatında büyük yankılar uyandırmış bir kahramanın ya da büyük tarih, tarih olayları nedir bunlar? Savaş, göç, kıtlık gibi anlatan uzun manzum hikayelerdir arkadaşlar. Destanlar dünya edebiyatının en milli eserleri olarak kabul edilir. Destanlar her zaman tarihi gerçeklikleri doğru biçimde yansıtmazlar. Destanlarda tarihi olay ve kahramanlar, milletin ortak bilinçaltı, onların istek ve beklenti, aynı zamanda değerleriyle ne yapar? Eski hatıralarını birleştirerek sanki tarihi bir gerçekmiş gibi bize anlatır, değil mi? Mesela Ergenekon destanında ne yapıyor arkadaşlar Türkler? Artık Ergenekon adlı bölgeye sığmıyor, değil mi? Oraya hapsedilmişti. Orada çoğalıyorlar. Daha sonra çevresinde bulunan demir dağı eriterek oradan çıkıyorlar. Ama bu ne kadar gerçek, ne kadar bilinçaltı ya da ne kadar eklenti yapılarak günümüze gelmiş bunu bilemeyiz. Fakat şu şüphesiz ki ne diyebiliriz? Toplumun geleceğini ve geçmişini temsil ettiği için milli kabul edilen, dünyanın milli kabul edilen eserleridir destanlar. Devam edelim. Türk destanları, yani bizim destanlarımız evrenin, insanın, kadının ve erkeğin yaratılışı, Türk milletinin doğuşu, çeşitli Türk devletlerinin kuruluş, gelişme, çöküşleri, zafer ve yenilgileri gibi konularla beraber pek çok efsaneyi de ne yapıyor? İçinde barındırıyor. Mesela Yaratılış Destanı'nda dünyanın, insanın yaratılmasını görüyoruz, değil mi? Göç Destanı'nda bir çöküş süreci var. Daha sonra Türklerin göçü var. Bozkurt Destanı'nda Türk milletinin doğuşu var, değil mi? Bunların hepsi bizim destanlarımızda, destanlarımızda bizim destanlarımıza yer alan nedir? Konulardır. Geldik şimdi bir tablomuz var burada. Bunlar nedir? İslamiyet öncesi Türk destanlarımızdır. Şöyle genel olarak bir bakacağız ve bunları bileceğiz. Zaten bunları tek tek de ne yapacağız? Açıklayacağız. Sınavda bunlar bize sorulur arkadaşlar. Şimdi bu konularla ilgili iki tane sorumuz var. Daha önceki sınavlarda çıkmış. Ne yapalım? Bunlara bir bakalım. Birinci sorumuz: bu parçanın nazım şekli nedir demiş. Oldukça eski bir soru. Fakat hala da günümüzde böyle bir soru ne yapabilir? Karşımıza çıkabilir. Okuyalım. Alper Tunga öldü mü? Issız acun kaldı mı? Ödlek öçün aldı mı? Emdi yürek yırtılır.
Arkadaşlar bunu az önceki örneğimizde de vermiştim. Bunun cevabı nedir? D şıkkı sagudur. Peki sagu nedir? Eskiden cenaze törenlerinde ölen kişinin ardından duyulan üzüntüyü anlat- anlatıyor dedik değil mi? Zaten burada da ne yapmış? Direkt öldü mü diye ben az önce de anlatırken söylemiştim. Direkt alacağız birinin ölümü ve ardındaki üzüntüden, yani o kişiden bahsediliyor. Yani ne yapacağız? D şıkkı sagu diyeceğiz. Geldik ikinci sorumuza. Burada genel özellikler vermiş bize. iki bin on beş yılında L Y S'de sorulmuş. Bir okuyalım. Bazı özellikleri verilen nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım özelliklerimizi. Hece ölçüsüyle söylenir. Dinsel sürgün avları ile şölen veya toy denen ziyafetlerde söylenir. Aşk, doğa sevgisi ve yiğitlik gibi çeşitli konular işlenir. A, A, B, C, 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 B şeklinde kafiyelenir arkadaşlar. Zaten bakın koşuk bunun cevabı neden? Direkt diyeceksiniz ki şölen veya to- toy denen ziyafetlerde söyleniyor. Arkadaşlar şölen ya da sığır, bu toy dediğini aslında av törenleri. Av törenlerinde söylenen nazım şeklimiz nedir? Koşuktur. Yani hiç diğerlerine bile bakmadan bu maddemizden ne yapabilirsiniz? Bu sorunun cevabını bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu konumuzun sonuna geldik. Umarım anlamışsınızdır. Ben anlatırken çok keyif aldım. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.